Herkese merhaba arkadaşlar. Bir P U B G Mobile videosu karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar misine atladım. Önümde adam var. Şu an. Bana mı yaklaşıyor? Yaklaşsın. O yandan bir sıkıntımız yok. Bildiğiniz gibi arkadaşlar biraz izleme kitlemiz çok bayağı çok düştü. Nedenini bilmiyorum ama bazı insanlar da izlemeyi bırakır. Arkadaşlar ben de bu izlemeyi bırakılan üzere dedim kendime şey yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi çekiliş yapacağım. İki tane Royal Pass. Dedim biraz kendimize gelir yapalım şimdi. Yapsak da olur arkadaşlar. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi yapsak da olur. Fark edilecek bir şey yok. Masal çekilişimizi yapalım. Şimdi bunu bir indirdik. Bunu bir içinden geçeceğim. Şunun bir içinden geçeceğim. Bana mı sıkıyorsun? Kerim sen nesin? Sen nesin bana öyle? Hadi oğlum. Erkek. Şimdi arkadaşlar bir M dört yüz on altımızı bulsak. Biraz kendimize gelsek. Şu takımı bitireceğim. Bir oyunda şey vardı. Siz söyleyin ismini. Mumya vardı. Sarı mumya. Allah nasip ederse onu da indireceğim. Şu elimizi değiştirelim. M dört yüz on altı. Alalım şunu. Alalım alalım. Maksat her şeyimiz full oldu. Full olsun. Biraz mermiye ihtiyacım var ama yapacak bir şey yok. Parayla alabilirim ama almayacağım bildiğiniz gibi. Bunlar bana doğru rush atıyor. Çok güzel. Bunlar bana doğru rush atarsa üç kişi bir arada. Almam biraz sakıncalı. Biraz sakıncalı yani. Şu dikeyi alsam biraz daha oyuna konsantre olur. Ben bombam baga girdi ya. Nedense. Girmese çok iyi olur aslında. Şimdi biraz kit basalım. Şunları alacağım. Uzakta da olsa alacağız. Başka yeri yok. Bunlar benim çıkmamı bekliyorlar bence. Biz de bir taktiği yapıp güzel bir noktadan çıkarsam hepsini açık açık güzel bir sprey atarım. Şimdi bunlar burada. Bunlar burada. Ben de şurada. Kayarsam. Şunu arkalarsam.
Dediğim gibi şunu arkalasam bana yeter. Geldi geldi geldi. yüz metre aramızda kaldı. yüz metre çok kalmadı. O botu notuna gitsen kanka. Bence şu çok oynamayı bilmiyor ama çok iyi bir pusucudur. Arkadaki sanki oynamayı biliyor ya. Yok, dürbünümüz olması biraz yaşatabilir. Hadi be. Gösterirsin. Arkadaşlar bu alacak sanki. Uf, güzel bir kafa vurdum. Hadi be göster hadi. Açı açı sana bakayım hadi. Hadi. Can basmadan bak. Eşlere geliyor. Çıkacak mısın? Nereye? Bu çok pusuyor biraz. Alan dışında kalmak çok istemiyorum ya. Şöyle bir şey yaparsam. Bunun aslında tepesine açılırsam şunu kolaylıkça indirebilirim. Gel buraya. Koş, belki eşin seni kurtarır, koş. Hiç inanıyor musun ben ona? Bunu bırakayım. Bu eşi değil mi? Merve Joker gösterir misin? Lütfen. Güzel. Elinde kanser.
Hiç yaklaşmana gerek yok. Yeni atlamış ha bu da. Önümüzdeki nedir lan? Yo yo no oldu nedir? Japonca. Alalım şunu da alalım. Nikotin. Eşini kaldırdı. Buna bizi sikecek. Bize bir nokta almamız lazım. Ki tepelerini alacağım. Böyle bir yer alsam. Böyle ağaç arkası yapsam ki görmez. Hı. Öyle bakacak mısın? Söz mü? Çok güzel vurdum. Çok çok güzel vurdum ona. Bir kişi daha varmış etrafta. Önündeymiş. O da arkasındaymış. Seni de alalım kanka. Seni de alalım. Gel. Şu arkadaşımız ne yapıyor? M dört yüz on altı, M dört yüz on altı adam sağda M dört yüz on altı kullanıyor. Şu yükseltmeleri sevmedim ya. Gitti. Seni bırakacak mısınız? Şimdi önümüzdekini de alsak. Yanındakini de alsak. Sanki bir win gelecek gibi geldi bana ama gelmeyebilir de. Çünkü önümdekini alamazsam biraz sakıncalı bir duruma geçerim. Şu açıklaşma çok güzel. Bir keskin nişancı acil çok lazım. Çok acil bir keskin nişancı. Üçü aldım. Üçü almam çok iyi oldu bir yandan. Bunlar işini kaldırdı. Şuna bir sıkayım mı? Bu üçü mü taktım ben daha yeni sanki ya? Sinyalci.
Şu üçü bana mı rush yapacak? Bana biraz uzak kalsanız. beş kişi. Bir ekipten fazla gibi. Arkadaşlar ben yandan açılmayı düşünüyorum ki alan son alanlara gayret ediyorum ki ölmeyeyim. Başka bir şey istemiyorum. O mumyalıyı bekliyorum. Mumyalı nereden oldu bilmiyorum. Şunu harbi arkalayacağım ki şu ekibi bitireyim. Yoksa bu ekip kolay kolay bitmez. Kardeş. Bitirir miyim? Bitiririm. O yandan bir sıkıntımız yok. Ya almayın almayın. Kelimi çalmayın. Bakma böyle dünya güzeli. Beni alacağını ben kolay gelecek lokma değil ama yanlış anlamayın. Sen de oradan çıkacaksın. Açık açık sana söyleyeyim. Ya sikini kaşını ya sikeceğim ya çıkacaksın. Ama çıkacaksın. Çıkaracaksın kafanı. Ya nasıl vuruyorsun, ben tekli modunda mı hata yaptım ya? Tekli modunda hata yaptım arkadaşlar ya. Arkadaşlar dediğim gibi bir video sonuna geldim. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Cumartesi akşamı iki tane şey yapacağım. Biraz çekiliş yapacağım. Bir de arkadaşlar sekizde şey birleştir. Atacağım yine maksat. İyi bir güzel bir video çıktı. Bir daha arkadaşlar bana bir montaj için bir arkadaş lazım. O da bana yazsın. Tamam mı arkadaşlar? Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye.